Herkese selamlar. Arkadaşlar Grand R P'de ücretsiz şartlar biriktirerek bunların karşılığında değerli eşyaları nasıl alabilirsiniz ve bunları para karşılığında nasıl satabilirsiniz hepsini anlatacağım abi. Shards olayı Grand'a yeni gelmiş bir olay. Yani bir ay falan olmadı belki geleli. Ve arkadaşlar buraya girmek için, shards'ları görmeniz için M'ye basıyorsunuz, shop'a tıklıyorsunuz ve burada Prices seçiyoruz. Burada da For the Shards diye bir kısım var. Buradaki arkadaşlar kasaları ücretsiz bir şekilde açabiliyoruz ve çıkan bu kasalardaki itemleri para karşılığında satabiliyorsunuz abi. Örneğin Albany kasasından çıkan şu dört level çantayı hem kullanmanız için güzel bir çanta. Çünkü dört level çanta normalde dört beş milyon dolardı. Şu an buradan ücretsiz çıkarabiliyorsunuz. Ayrıyetten arkadaşlar çıkan bu itemi de bir milyon dolar karşılığında isterseniz satabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada sizler henüz Grand R P'yi indirmediyseniz ve aileye katılmadıysanız açıklamaya size bir tane video linki bırakıyorum. Bu videoyu izleyerek gelip bize katılabilirsiniz. Orada her şeyi anlatıyorum. Nasıl indireceğinizi, nasıl bize katılabileceğinizi hepsi detaylıca orada var. Veya indirdiyseniz de öğrenmek isterseniz yine o videoyu izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Aileye gelenlere yüz bin dolara kadar ödül hediye ediyoruz ve araba hediyesi de veriyoruz abi. Ama her zaman değil. Ama yüz K'yı her zaman veriyoruz. Onu söyleyeyim. Araba çıkabilir. Gerçekten değerli arabalar, güzel arabalar ve bir sürü farklı itemler de var. Diğer kasalarda gördüğünüz gibi omuzluk falan filan. Bunları arkadaşlar nasıl kasıyorsunuz? Bakın benim bin sekiz yüz kırk shards'ım var. Ben bunu kendim aldım ama siz her oyunda saat başı yirmi shards kasabiliyorsunuz. Saat başı oyun size yirmi shards veriyor ve yüz shards'a bir kasa açıyorsunuz. Ki bunu sürekli millet değerlendiriyor gerçekten. Çünkü deli gibi para kasılıyor buradan. Şimdi örneğin Albany kasasından abi ben bir açmak istiyorum. Bakalım ne gelecek şansımıza. Bakın bir tane şey geldi. Bunlardan altı tane de altı tane miydi? Biriktirince bir tane daha kasa açma şansı.
on.
on tane daha biriktirince bir tane daha kasa açma şansınız oluyor. Bunları da atmayın çöpe. Onu da söyleyeyim. Bak direkt ikinci de çanta geldi. Al işte dört level çanta. Ben bunu götürür bir milyon dolara satarım şimdi. Bu kadar basit. Peki onu da söyleyeyim. Bu çıkardık diyelim çantayı. Siz de çıkardınız. Ki ben çok basit çıkardım bu arada. Benim aslında şu an beşinci ya altıncı kez çıkarışım. Çıkardıktan sonra nasıl satabilirsiniz? Onu da şu videoda bakın Grand R P alsat nasıl yapılır videosunda anlatmıştım arkadaşlar. Bu videoyu giderek bunu izleyin ve burada ben size her şeyi detaylıca anlatıyorum. İsterseniz bu Discord'un da linkini bırakacağım. Bizim yetkililerimiz alsat Discord'u kurdu. Buraya gelip yetkilileri sorabilirsiniz. Orada size alsatla alakalı her şeyi öğretirler. Devam ediyorum abi biraz kasa açmaya. Bir tane daha gelmedi mi dört level? Devam. Araba gelmedi mi lan peki? Oha bir tane daha dört level. Vallahi bak şans şey diyebilirsiniz. Aa, sponsorluğu şansını artırdılar falan. Vallahi bak hayır öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Tamamen şans eseri. Ben bunları satarım bu. Oğlum bayağı güzel lan bu. Gözlük verdi. Güzel. Bir tane daha gözlük aldık.
Süper para veriyor.
Tamam. Bundan on tane açtım. Ki on tane açınca da beş yüz bin dolar arkadaşlar beleşten para veriyor size. O da gerçekten güzel bir para kasma yöntemi. Hiçbir şey kazanmasanız bile paranız olmuş oluyor. Hadi buradan açalım mı? Bu araba güzel de. Kıyafetleri hoşuma gitmedi. Şuna bakıyorum. Burada Mickey Mouse var. Burada motor var. Burada da arkadaşlar bunlar var. Hadi açalım ya şundan. Belki araba gelir. Hamster kafası geldi. Köpek geldi. Bir tane daha hamster kafası geldi. Bir tane de hamster. Üst üste mi takacağım bunları kardeşim benim? Aa, bu çok güzel bu arada. Tamam. Ben okeyim gibi. Hamster kafaları falan postaneye gitti. Envanterinizde yer olmayınca arkadaşlar aldığınız itemler postaneye gidiyor. Onu da göstereyim hemen size nasıl bulabileceğinizi. İlk önce herhangi dışarı çıkmanız lazım. Açık havada olmanız lazım. E basın, outside deyin. E S C basın ve arkadaşlar postane şurası, bakın burada sarı kutu işareti. Buraya gidin. Orada N P C'den e, gelen itemi alabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlar sadece dört yüz shards'ım kaldı. Devam ediyorum. Bundan açacağım birazcık da. Ki bu gece kasasıymış. Bundan açacağım birazcık da. Bir tane kıyafet. Yok mu bir arabamız? Yok, araba gelmeyecektir ya. Sonuncular. Muhtemelen sonuncu ve bakalım. Yok, gelmedi. Araba gelmedi. Tamam, bence gayet karlıyız arkadaşlar. İki tane dört level çantamız oldu. Şimdi kapatmadan bir tık da kasa mı açsak? dört yüz G C'miz var. Supra'dan açılabilir. altı çarpı altı çıkmasın mı? Beyler kapatmadan bir de altı çarpıdan açacağım. Bu araba eskiden çıkmıştı. Hatta iki kere çıkmıştı. Umarım yine çıkar. Devam. dört yüz K geldi. Fena değil. Bir araba çok güzel olur. Bir araba müt yedi yüz K. Oy. Bir araba müthiş olur bu arada. üç yüz K. Bu arabayı tutarım bu arada. Biz fulllemiştik eskiden, sattım. Pişmanım. Gerçekten güzel bir araba. yedi yüz K verdi yine. Çok iyi para veriyor. sekizinciyi açıyorum. Bu arada bu G C'leri de arkadaşlar bazen ücretsiz alabiliyorsunuz. Normalde bir tanesi dört yüz elli lira bunun. Ee, pardon çok özür dilerim. Normalde on beş tanesi dört yüz elli lira bunun. Yani bir tanesi bir dolara denk geliyor. Şu an bende gördüğünüz kadar var. Bunu oyun bazen ücretsiz verebiliyor. Örneğin on altı Haziran'da e, update gelecek ve o update'te sizler, ki bu update sürekli geliyor. Yani böyle bir ayda falan bir geliyor ama nadir geliyor. Ama gelince de arkadaşlar bu geceleri de ücretsiz kasabiliyorsunuz. Oyunda zaman geçirerek sadece. Onların da duyurusunu ben WhatsApp grubumuzdan ve Discord'umuzdan yapıyorum. WhatsApp grubunun linkini de Discord'umuzda en üstte şurada bulabilirsiniz. Buradan linke tıklayarak katılabilirsiniz. Numaranız falan gözükmüyor. Haberiniz olsun. Şimdi açmaya devam ediyorum kasaları. Ya bu gece etkinlikleri gelince kesinlikle değerlendirmenizi öneriyorum. O iki yüz K verme ama ya. Koskoca Enustan Neon iki altı çarpı altı nokta dört kasasından bana gelen iki yüz K. yüz K geliyor ama arada. İyi. İyi. Kötü. Beyler bir bir milyon işte ne bileyim bir araba falan güzel olurdu ya. Vermiyor. Vallahi vermiyor ya. dört yüz K verdi. Devam abi. Haydi oğlum lütfen. Lütfen güzel bir şey. iki yüz K verdi. Hadi lan bunu şey açıyorum. Arda Liam'ı açıyorum ya. Onun adını açıyorum. Bakalım ne gelecek.
Baş geldi abi. Hadi bunu da Fogwater'ı açalım. Yeni gelen bir oyuncumuz. Hadi Mustafa Özlü'yü açtım bunu da. Ya Mustafa batırdın bizi kral ya. Hadi Vito Fabroni olsun bu da. Ganga Teddy. Senin için açıyorum.
Abi yetki ver istiyorsan değiştirebilirsin.
İyi iyi. Abi Mert Hacıoğlu bakalım. Yok battık battık, altı G C'miz kaldı. Ya bence fena değil. kırk dokuz milyon altmış bir milyonumuz, on iki milyon para da buradan kasmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bence hiç de fena olmadı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Seviliyorsunuz. Ee, iyi günler diyorum herkese. Aileye gelip katılmayı unutmayın. Dediğim gibi linki açıklamanın üstünde. Hepinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz. Canımsınız bu arada. Görüşürüz.
Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar.